Arkadaşlar, Moskova haritasındayız. Episode 2 oynuyoruz efendim. Key to the City, şehrin anahtarı haritasında World War Z'de mücadele vereceğiz. Moskova haritasını sadece ben ve Berhay'a oynamıştık. Bu sefer ekip tamam. Umarım keyifli vakit geçirirsiniz efendim. Umarım oyuna girer.
İnşallah.
Bu haritanın olayı neydi kanka? Biz Moskova'dayken bir helikopterin düştüğünü ve yardım sinyali verdiğini duyduk.
Aha.
Oraya doğru ilerledik falan. Geri kalanını bilmiyorum. Geri kalanı zaten.
Abi şey, biz şimdi şehrin anahtarı dediği şey haritada bir anahtar bulacağız.
Hı hı.
Orada da yaşayan bir insanlar var burada.
Evet.
Onlarla kaçmaya çalışacağız burada. Gene klasik.
Hayatta kalanları kurtarmaya çalışacağız.
Evet. Hah, ben girdim.
Anladım.
Tamam.
Evet.
Loading level.
Ben de loading level. Güzel.
Güzel. Bende de loading game logic.
Hapşu.
Gitmek istediğin ülke veya şehir var mı? Ya aslında güvenli olan bütün
Osaka.
Japonya.
Osaka işte lan.
ülkeleri dolaşmak istiyorum ya. Tabii başta Japonya olmak üzere.
Kanka Osaka'ya kesinlikle gitmek isterim ya.
Kanka ben de isterim. Zaten hani güvenli şehirlere gitmek istiyorum. Japonya onlardan biri. Güvenli ülkelere gitmek istiyorum. Japonya onlardan biri abi.
Ama güvenliğinden değil kanka. Osaka'nın fotoğraflarını gördün mü? Işıl ışıl her yer.
Hem güvenliğinden hem şehrin güzelliğinden. Aha, çok güvenli yerler arkadaşlar oralar. Çok güvenli yerler.
Waiting for other players diyor bende ama.
Ne dedik?
Bende de.
Ben de hala loading'de.
Samet'i bekliyoruz galiba. Evet.
Geldik geldik geldik. Dur bakalım, skip deyip geçmeyelim. Hikayeyi de görmüş olalım.
It's where the distress call came from. Bumashkov, you and your team stay in the sewer with Svetlana. Watch the tunnels.
We'll scout ahead and let you know when it's safe.
Tüneller zombi dolu ha. Hadi bakalım.
Fuck you.
Kankam, benle yayındayken de yapabilirsin performans ödevini. Deep Cops, başarılar dilerim.
Selamun aleyküm.
Ben de ders çalışıyorum lan bu aralar. <laughs>
Arkadaşlar şurada bir silah gördüm. Heavy shotgun gördüm.
Zeref'in ders çalıştığı...
Arka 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 arka.
Zeref'in ders çalıştığı gerçeğiyle yüzleşemiyorum ya.
Niye? <laughs>
Bilmiyorum kanka, sana yakıştıramıyorum ya.
Niye lan? Oradan aptal birine falan mı?
Estağfurullah. Yo ama hani sen full parti adamısın kanka. Aha Zeref'i partiliyorlar bak.
Ne? Kanka parti adamıyım da ya.
Şurada şey var. Charger var, gelin gelin. Şurayı patlatıyorum.
Aynı zamanda laborantım kanka.
Gel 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 gel.
Patlayıcım, bende de patlayıcı var.
Oğlum nasıl buldunuz lan bir charger?
Şurada kanka. Gözünüz önündeki şeyi <laughs> görmediniz.
Ben bakmıyorum ki.
Aa, Heavy Sniper Rifle var. Onlarla işim yok.
Alın onu. Zombiler geliyor. Önüme geçmeyin. Geçin şimdi, evet lazım.
Fuck you.
Zıplayan var bir tane.
Bana atla.
Alp abinin omzuna bir tık dokundurdum. Arkamızdan da geliyorlar.
Tank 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 tank. Araba patladı.
Arkadaşlar arkaya bir dönseniz var ya çok hoş olur biliyor musunuz? Gerçi bir iki zombi kaldı da.
Gelin gelin. Bakacağım.
Alp abi kustu.
Tamam, kendimi dezenfekte ediyorum.
O sıkıntı adam. Mob.
Kanka bir de kaç mermi yağdırdım. Bana mısın demedi lan.
Öyle öyle.
Abo.
Demez abi demez. Buradan şu bombalarınızı tazeleyin arkadaşlar isterseniz.
Tam bombaları tazeledim ben reis.
Aslında dayanıklı.
Bak burada heavy sniper var, heavy silah almayan için.
Burada bir root var.
Arka.
Bizim dost dost dost.
Aa pardon.
Bunları koruyacağız şimdi burada.
Ya bu arada bir tane daha kapı var.
Kanka yıkık gibi geldiler, ben ne bileyim.
Alo, bir charge olan varsa bir tane daha kapı var.
Var var, bende neredesin?
Solda kapı var.
Buraya mı?
Ha bura bura. Alo.
O taraftan geliyorlar.
Patlatıyorum burayı.
Bam.
We'll try to keep the Zeke off you, but be quick.
Aa şu klasik Battle Rifle'ı alayım ya. Tuzakları da sen kur kanka. Alp abiyle Mert'e yardıma gidelim hemen.
Bir tane var kanka.
Yani iyi olur arkadaşlar, biliyor musunuz?
Evet bence de.
Ne?
Önüme geçti birine bir şeyle heavy shotgun'la vurdum ama.
Bana koymuşum.
Evet abi.
Niye canı bıdık kadar?
Alp abi patladı az önce de bir orada.
Bence Mert Alp abiye de bir tur ellemiş olabilir.
Yok yok. Ben vurmadım.
Bence ellemiş.
We'll cover your back.
Bence de ellemiş.
Orada kapının orada patladım ben ya.
Hı hı. Adamı takip edin gelin.
Diğer bebeleri orada mı bıraktık şimdi?
Evet, bunu koruyacağız abi. Onlar kapattı kapıyı şu an.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Abi şu var ya, taramalı silahları çok seviyorum ya. Shotgun'dan bir o kadar iğreniyorum ama taramalı silahlara bayılıyorum ya.
Ben de pompalı seviyorum ya.
Ya kapıyı açmışlar ya.
Oo. Machine gun. Güzel. Eyvallah reis. Açtığın için. Oo, spor karabin benim silah. Tamam.
Al kankam.
Ha, tamam. Şimdi biraz daha savunacağız abi burayı.
İşte bak gene kapandı ki.
The noise will bring them. We've got to go now.
No, I can't leave until I find it.
We cannot take the risk. I'm sorry.
Look outside. We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives.
Biz niye dışarıdayız kanka? Biz de siperin gerisinden sıkalım.
This could be the only chance to save our city.
Angutuz çünkü kanka.
Değil mi? Katılıyorum ya.
You're right.
Aynen.
We've been given an opportunity.
Horde gelecek büyük ihtimal.
We can't turn a blind eye.
Var mı etrafta hiç şey bulabildiniz mi? Tuzak muzak.
We've taken bigger risks for worse reasons.
Şey var bak burada, machine gun var.
Get defenses up.
Hell yeah.
Burada bir şey var mı lan? Yok herhalde.
Bir dakika içerisinde mi gelecek?
Hı hı.
Atlayan pezevenk var.
Evet evet.
Etrafta bir şey bulamadım ya. Bombayla falan da patlattık zaten.
Şuranın içinde.
Bak bir tane daha patlatma şeyi buldum ben.
Breaching charge!
Açılacak bir yer var mı?
Kapat orayı. Yok abi yok.
Orası kapalıdır.
Şans savunmaya geçelim. Aynen.
I see an infector!
Sen gel orada. Aynen. Tank geliyor.
The infector.
Something.
Maşallah özel enfekte ne geldi ya.
Orada bir şey var ha.
Oyun kesinlikle efsane. Olgun sen beğendin mi kral? Böyle Left 4 Dead mantığı değil kanka. Hikaye modu çok çok güzel. Savunma modu da çok güzel. Al.
Left 4 Dead'den 100 kat daha iyi bir oyun bu arada.
Bence de. Lady Dimple merhabalar. Keyifli akşamlar. Nasılsınız?
Geliyorlar.
Lady.
Kimse kimsenin önüne geçmezse arkadaşlar güzel olur biliyor musun?
Ben şurada duruyorum.
Tamam ben Zeref'i koruyorum.
Vallahi isterseniz geçin önüme.
Ordu.
Reloading!
Bir molotof atıyorum. Çok kötü attım molotofu.
Yo iyi ya.
Knocking them down!
Girişi kapattın en azından.
Aynen.
Ya hem elektrikli hem molotof bir şeyler yaparız diye düşündüm de. Oyuncu yapımı haritalar var mı? Epic'te şey desteği yok ki. Workshop desteği yok ki yanlış bilmiyorsam.
Yok yok.
Evet bir arabanın üstünden atlayanlar geçiyor, gerisi yanıyor.
God, I'm good.
Oraya ceyran koymak çok iyi oluyor.
Patlattım.
Ben bir mermi dolduruyorum.
It's not here.
Bitti.
İyi fikir.
Could it be anywhere else?
There's no radio here.
O çok seri geçtik baba.
They must have sent the distress call from somewhere else.
Şurada. Gelin gidiyoruz.
The mall is right above us. Maybe it's there.
Merminizi aldınız mı?
Stay here. We'll take a
Fullüm kanka.
Evet.
look.
Tamamdır.
Bak biraz alıştık galiba, öyle hel falan
Popovski.
Aynen.
atmaya da gerek kalmadı.
Burada atlayanlar olur. Şurada silahlar var arkadaşlar.
Careful in this tavern.
Haberiniz olsun.
Kanka moral bozmak gibi
Süper.
Places to hide.
olmasın ama normal modda oynuyoruz.
The one thing that hasn't changed, bar patrons.
E tamam, normal zorluk şey mi? Fena. Hep bunda oynuyorduk.
Kanka.
Güzel bir şey bu.
Hard'ı ha. Hard'ını oyna ondan sonra
Ha, iyi olmanıza sevindim. Teşekkürler. Biz de gayet iyiyiz. Çok sağ olun.
Burada Assault Rifle var isteyenlere.
Abi tabii ki Left 4 Dead 2'nin tankı. Left 4 Dead 2'nin tankı şey değil ki. Normal bir mob değil ki. Burada tank da diğerleri kadar hani idare edilebilitesi olan moblardan.
O biraz
Pardon Mert.
Can we stop pissing around and find
birine vurdum ama ay helal etsin artık.
Ben de sana vurdum.
The window smashed open.
Alp abinin amel defteri niye kapanık?
Aa, geldi. Oo, tank düştü, tank düştü.
Ya bana gelme. Zaten sıçtığımın uz damage atmıyor.
Değiştir kanka.
Neyle?
O altta arkada Assault Rifle var. Bak burada Machine Gun var.
Kanka ben SMG. Alo, ben Medi'yim. SMG oynamam lazım.
Şimdi zaten ileride silah değişiyor ya.
SMG gene oluyor ki.
Gelin gelin gidiyoruz.
<laughs>
Burada durursak zaman kaybederiz.
There's a radio truck. She hit me! There's a cable leading into the mall.
Dezenfekte olmam lazım.
E'ye basılı tut abi.
Yoksa zombiye dönüşecektik vallahi.
Ya ölür müsün?
Ben atladım aşağıya, gelin.
Geldim senleyim.
Burada bir savun... Aa, bağıran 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 bağıran.
Bağıranı temizlememiz gerek.
Aldım.
Burada nereden
Gel benimle arkamdaki.
geldikleri belli olmuyor.
Heading into the mall. Going to try and find the radio.
Arma lan.
Can't say I missed this place.
Tank Mert. Heh. Tamam, öldürdüm.
Kanka defans kit var bak burada, mortar var.
Hemen abi. Al abi onları, kuracağız onları. Burada bir horde savunacağız.
Bu arada burada birkaç
SMG var. SMG ve Klasik Battle Rifle var.
Tam buradan değil. Gel abi. Finder hadi yukarı çıkacağız.
Dedim, burada birkaç. Dikkat edin, bir yerde zıplayan puşt var.
Var var.
Evet.
Ne oldu?
Zeref'i buldum.
Abi burada crossbow var.
Arkandayım kanka, korkma.
Heavy.
Abi peki oyun şey nerede? <laughs> SMG nerede oyun? Abi oyun SMG vermedi.
The radio. Upper floor inside the mall.
SMG aşağıda var kanka.
But I don't see your team.
Nerede?
Gel benimle.
Yani...
Geleyim.
Bak yukarıdaki SMG. Oraya nasıl çıkılıyor bilmiyorum da. Ha, climb deyip çıkılıyormuş.
Nerede?
Evet, yukarıdaki SMG değil. Uy.
Ya.
SMG çıktı bana, ben dedim hatta da.
Abi pompalı pompalı burada.
SMG yok.
Adamlar gel.
Duymadın herhalde kanka.
Abi burada bir şey var. Gelin gelin, burada iki tane var. Bir tane machine gun var. Bir tane defense kit var. Gelin.
Bende mortar var ya.
I've got the key.
Bunları yerleştirmemiz lazım artık.
Now let's go.
Şuraya bir tane yerleştiriyor. Yok.
This radio.
Ben puşt gene neredesin ya?
We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city?
We cannot allow innocent people to die.
Bak yüksek voltaj şey de var.
The radio system is locked. The hardware key isn't here.
Where do we find that?
One of the strike team members would have had it.
Orada bir sürü şey vardı. Onları gelin de yerleştirelim.
Look for uniformed bodies. Hurry.
Ama bir sürü şeyin olmasının sebebi burada 3 ayrı hortun gelmesi olabilir mi?
Evet evet. Zaten ondan kaynaklı.
Nereye yerleşeceğiz onu da bilmiyorum ki. Kaan'cığım aleykümselam, teşekkür ederim desteğin için. İyi yayınlar dileğin için çok sağ ol. Yankı mı var?
Bir şey soracağım. Kapıları kapattınız mı?
Hiçbir fikrim yok.
Something's wrong.
Kapatmadınız değil mi lan?
Burada füze var.
Oha oha oha. Arkadaşlar geliyorlar. Bir destek alayım.
Ben nereye neyi yerleştireceğimi bile anlamadım.
Abi gel gel, şuraya yerleştireceğim.
Senin gibi silahına.
Alp abi kendine medkit bas istersen ama.
Medkitimi dur bakayım. Var mı?
Var abi medkit.
Bu silah çok iyi bu arada ya.
Bu arada biz şu an hort atlatmıyoruz. Haberiniz var değil mi?
Evet işte bizimkiler geziyorlar öyle.
Lan gezmeleri lazım zaten. K arıyorsun.
Ya ben buldum K'yi zaten burada.
Keep searching.
Niye hala oyun K ara diyor?
Nothing here.
Bu adamlarda yok. Bu adamlar yok, öbür tarafa gideceğiz. Aynen.
Pardon. Hoş ulan hoş hoş.
Bağıran var, bağıran var.
Bizim MEC'yi şey yapacaklar.
O kadar kalabalık geliyorlar ki ve bunların hort olmadığı gerçeği.
Bırak lan MEC'yi.
He doesn't have it. Keep searching.
Bir değişik bir ses geliyor.
Something's
Buldum. Buldum, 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 buldum. Oo reis.
Ay. Teşekkürler.
Eyvallah Zarif.
Sağ ol canım.
Alp abi biraz sana giydirdim ama.
Bir sıkıntı yok.
Biraz.
Alış.
Ben buldum, geliyorum anahtarı.
Benim bütün savunmalarım duruyor bu arada. Nereye
Verdim K'yi bunlara. Abi senin tüm savunmaların duruyor, şuraya koyacağım.
We must be ready to defend them.
Senle geliyorum, sen bana göster koyayım.
Burası abi. Burada bir yere koyman gerekebilir. İşte karşıdan gelecekler işte.
Ha, SMG buradaymış yalan.
Hiçbir şey kuramadım.
Klasik rifle. Ama klasik.
Yer gözükmüyor ya da ben renk körü olduğumdan dolayı böyle beyaz rengin üzerine işaret ediyorsa yeşille meşille benim görebilmem imkansız onu. Aleykümselam Cihat Duman, hoş geldin. Oo.
Screamer, Screamer. Öldü. Küçük küçük geliyorlar. Hatta geliyorlar, küçük küçük değil.
Küçük küçük değil ya.
Kill that screamer!
Arkamıza biri baksa iyi de olur.
Tamam, Zeref arkada.
Bence bunlar horde değil reis.
Kaç. Horde değil bu arada. Harbiden horde değil. Orta olsa duram.
Başlatıyorum.
19 saniye içinde gelecek diyor.
Yep.
Stand your ground.
Biz oraya bir savunalım, ben mermi inceleyip geliyorum.
Oo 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 oo.
Bak hort bu.
Fark ettim.
Bakayım.
Knocking them down.
Kar kızıla bulandı baba. Bok yedik.
Arkamızdan biri gelmiş herhalde. Tank.
Arkamızdan biri değil, tank geldi. <laughs>
Ben bir kendime medkit basayım.
Shit, that stinks. My God, I'm good. Molotov out.
Çıkacakları yere koymaya çalışıyorum da. Oo Bayunus, hoş geldin dostum. Ne haber, nasılsın? Güçlü silah. Aa dur, arkadaki silah diyorsun değil mi? Güçlü silahtan kastım benim şu süper charge'ladığım. Bayunus ne haber? Valla ne zamandır gözükmüyordun ortalıkta.
Knocking them down.
Ha, mortarı falan diyorsan nereye koyacağımı bulamadım. O yüzden kullanamıyorum.
Mermi biter, şeyin kaçıyor. Vay.
Aa, evet. Bir sıkıntıyı unuttum ben. Bizim içeridekileri saldıracaklar bu arada.
Amaçları o. Bu arada gelmeleri durmuş. Tükürme, tükürme, tükürme.
Give me a second.
Bak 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 bak. Aynen. Geç çıkmalarına izin vermemek lazım.
Bir yerde atlayan var.
Aşağıda aşağıda. Öldürdüm.
Voltage grid is juiced up.
Ben oyundan mı düştüm? Ben de yukarıda ping yok işareti çıktı.
Kanka arada bende de çıkıyor.
Mortar'ı koyabileceğim bir yer olmadığına hala inanamıyorum ya.
Vardır abi.
Ready to transmit.
Go ahead.
Şunu ben alayım mı üzere?
If anyone can hear my voice, leave Moscow
Tamam. Benim şey ya.
Koyamadım ya.
Taret.
Do not pack your belongings. Do not wait.
Canı az olan Mert. Gel buraya Mert.
The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas.
Sen mi basarsın ben mi basayım?
No one will survive.
Ben basarım. Bana da can gelir.
God be with us all.
Aynen.
I set it to repeat.
Eyvallah reisler. Bu bizim helikopterden kurtardığımız insanlar abi işte.
Hı hı.
Çok yanlış zamanda kaç dedik bu arada. Haberiniz olsun.
Exit. Bir şey var.
Öldü.
Öldü. Benim taret var ya. O <laughs> daha zeki. Yemin ederim şu Memphislerden daha zeki.
God, carry our message to the living.
What makes you think he can?
Çok fazla silahım vardı da onları kullanamadım ya.
Not far.
Bu arada gene rahat tuttuk.
Tabi.
Ha anladım Kadir. Sadece bir tanesini alabildiğim için mortarı bırakıp şeyi aldım değil mi?
Pardon.
Yere elektrikli tuzağı aldım. Anladım. Anladım abi. 348 zombi öldürmüşüz her şeye rağmen. Neredeyse hiç şey kullanmadık. Süper silah kullanmadık. Spesiyalleri hiç görmemişim bile. En az damage'i de Zeref yemiş. Alp abiye komple ben geçirdim kanka.
<laughs>
<chuckles>
Alp abi önümüze geçiyor genel olarak.
Aynen aynen. Alp abi kendine böyle mermi yediriyor. Açıyor kollarını. Tak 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 tak.
58 şey de çok böyle az yemişim lan damage.
Ben bu arada 16 oldum. 16 olduğumda mı geliyordu?
77'ymiş.
Tier 2 silahla başlıyorduk sanki ya. Bir saniye kankam.
Orada upgrade veriyorsun abi.
Evet. Evet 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 evet.
13 levelde ben de normal SMG ile başladım.
Evet silahım geldi. Silahım geldi kanka. Assault Rifle'la başlayacağım artık.
Ben de custom yapacağım.
Şu sıçtığımın uzunsundan kurtulacağım artık.
Arkadaşlar Moskova'da şimdi Battle of Nerves'ı oynayacağız. Tabii ki YouTube için minik bir bölüm molası verelim.